Değerli futbol severler, Avrupa futbolunun en büyüğünün belli olacağı ve tüm dünyadan milyonlarca kişinin takip ettiği UEFA Şampiyonlar Ligi finaliyle karşınızdayız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır. Fenerbahçe Paris Saint-Germain'le karşılaşıyor.
İşte büyük gün geldi çattı. Bugün Avrupa'da sezonun en büyüğü belli olacak. Her finalde olduğu gibi tribünlerde müthiş bir heyecan yaşanıyor.
İşte Fenerbahçe'nin ilk on biri. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Fred orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Şimdi Paris Saint-Germain'in ilk on birine bakalım. Eşref Hakimi ve Nuno Mendes bek mevkiinde. Khvicha Kvaratskhelia ve Desire Doué kanatlarda. Bugün tek forvetle oynayacaklar. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi finali başlıyor. Desire Doué, Osman Dembele fiziğiyle topu saklamaya çalışıyor. Vitinha, Orta fırsatını değerlendirebilir. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Pasın hedefinde Desire Doué var. Ve gol! Finalin ilk golü Paris Saint-Germain'den geliyor. Çok büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Ve golü bir kez daha izliyoruz. Rakibinin yanından geçip gitti ve yakaladığı bu gol fırsatını en iyi şekilde değerlendirdi.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor. Fenerbahçe rakibinin bir gol gerisinde. Mert Müldür. Anderson Talisca. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi rakibini arkada bıraktı. Takım arkadaşının desteğiyle topu kazanmayı başardılar. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Rakibin ortasında araya girmeyi başarıyor. Bu müdahale sonrası top kornere çıkıyor. Osman Dembele köşe vuruşundan içeriye düşündü. Anderson Talisca. Bu pasla tehlike yaratabilir. Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Joao Neves hücum bölgesine doğru hareketlendi. Vitinha. Fred topu rakibinden almayı başarıyor. Desire Doué. Bir gol öndeler ve acele etmeden paslaşıyorlar.
Hazırlık pasları yapıyorlar. Farkı artırabilecekler mi bakalım?
Yerinde müdahale. Hata sona erdiriyor. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti.
Joao Neves, Fabian Ruiz, Desire Doué. Topun dışarı çıkmaması için elinden geleni yaptı. Topu içeri ortalamayı düşünebilir. Ve topu arkadaşına yönlendiriyor. Bu paslarla uygun bir atak pozisyonu bulmaya çalışıyorlar. Vitinha. Enfes bir kurtarış. Mutlak golü engelledi.
Çok net bir gol pozisyonuydu. Yakın mesafeden keskin bir reaksiyon verdi.
Osman Dembele korneri tehlikeli bölgeye gönderdi. Joao Neves. Nuno Mendes. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Anderson Talisca. Fred. Fred topu kaptırıyor. Fabian Ruiz. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Ceza sahasının hedefi yere ortasını gönderdi. Ve topu soğukkanlılıkla yumuşatarak kalecisine dönüyor. Anderson Talisca. Anderson Talisca. Fred. Rakibe müdahalesi başarılı. Hakem düdüğü çalıyor. Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Nelson Semedo. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor.
Pacho. Pacho. Skorda üstün oldukları için kendi yarı sahalarında zamanı oynuyorlar.
Acele etmelerine hiç gerek yok.
Maçın ilk yarısının son dakikalarında Paris Saint-Germain az farkla galip durumda.
Şu ana kadar iki takımın da tehlikeli bir pozisyon olabilir.
Ve kaleci kalesinde devleşiyor. Mutlak golü önlüyor.
Gerçekten tüm tebrikleri hak etti. Çok iyi bir kurtarış.
Yakına göndermeyi tercih etti. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Topun gittiği yerde Marquinhos var. Kaleci bu topa hiç müdahale etmiyor.
Topu iyi takip etti ve soğukkanlı davrandı.
Skriniar. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve bu pasın geçmesine izin vermedi. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Şövalye. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Ve mücadelede ikinci yarı başlıyor. Fenerbahçe bir gol farkla mağlup durumda. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Topun hedefinde Anderson Talisca. Gol olursa skor eşitlenir. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor. Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Topu yeterince uzaklaştıramadı. Ceza sahası içinde topu kapmayı başardı. Hakimi. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve bu top kalecinin kucağına gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu hücumda hareket halinde. Rakibin tehlikeli atağını keserek topu aldılar. İrfan Can Kahveci. Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Osman Dembele uygun durumdaki arkadaşlarını görebilir. Vitinha! Birebir pozisyonda kaleci nefis kurtarıyor.
Çok özel bir kurtarış. Her kalecinin yapabileceği türden değil.
Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Ve bu fırsat kaçıyor. Marquinhos. Etkili bir pas olabilir. Top uzaklaştırıldı.
En garanti seçeneği tercih etti ve topu oradan uzaklaştırdı.
Mücadelede normal sürenin son otuz dakikasına giriyoruz. Ve topu rakibinden söktü aldı. Vitinha. Fabian Ruiz. Kritik bir pas gönderiyor. Rakibin ortasında iyi pozisyon aldı ve topu engelledi. João Neves şutunu çekebilir. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor. Skriniar. Mert Müldür. Fenerbahçe topu kaybetti. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Takım arkadaşlarının orta beklentisi. Bir şut denemesi.
Skriniar, İsmail Yüksek, Kerem Aktürkoğlu, Fred, İsmail Yüksek. Aradan topu iyi gönderiyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Rakip yarı sahada garanti paslarla oyun kuruyorlar.
Güzel paslaşıyorlar. Bakalım bir boşluk yaratabilecekler mi?
Skora dengeyi getirecek golü az farkla kaçırıyor.
Gayet iyi bir fırsattı. Aslında kötü de vurmadı.
Joao Neves. Paris Saint-Germain top kaybı yaptı. Fred. İsmail Yüksek. İrfan Can Kahveci. Anderson Talisca. Ve bu topu hatasız biçimde kontrol ediyor. Şövalye. Vitinha. Osman Dembele. Bu top tehlike yaratabilir. Brown. Topla buluşan Çağlar Söyüncü. İrfan Can Kahveci. İsmail Yüksek. İrfan Can Kahveci kanattaki bu boşluktan faydalanmak isteyecek. Anderson Talisca. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda. Büyük bir fırsattı fakat top out'a çıktı. Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Marquinhos. Vitinha. Paris Saint-Germain topu rakibe kaptırıyor. Mert Müldür. Edson Alvarez. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve maça bir dakika ekleneceğini gösterdi. Fred. Ve hakem son düdüğünü çalıyor. Paris Saint-Germain UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna ulaşıyor.
Tarihi bir an yaşanıyor. Sahada inanılmaz bir coşku var. Paris Saint-Germain bu sezon Avrupa'nın en büyüğü oluyor.
Tribünlerdeki kırmızı mavi bayrakları sallayan taraftarlar da hayatları boyunca unutamayacakları anlar yaşıyor.
Paris'in ışıkları, Eyfel'in ışıkları bu gece sabaha kadar sönmeyecek. Buna hiç şüphem yok.
Ve beklenen an hızla yaklaşıyor. Şampiyon Paris Saint-Germain podyuma çıktı ve UEFA Şampiyonlar Ligi kupası az sonra büyük bir coşkuyla göğe yükselecek.
Bu sezon müthiş bir mücadele ortaya koyan Paris Saint-Germain'li oyuncular Avrupa'nın zirvesine çıkmayı başardı ve tarifsiz bir mutluluk yaşıyorlar.
Ve işte UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Paris Saint-Germain.
Işıklar şehri Paris'te bu gece kimse uyumayacak. Eyfel'in ışıkları sabaha kadar tüm ihtişamıyla bütün şehri aydınlatacak.
Paris Saint-Germain'e gönül veren tüm futbol severleri yürekten kutluyoruz. Ve şimdi futbolcular UEFA Şampiyonlar Ligi zaferini taraftarlarıyla paylaşıyor.
Tribünlerdeki taraftarlar bu unutulmaz anı yıllar boyunca anlatacak. Onlar da bu zaferin büyük bir parçası oldu.
Unutulmaz zaferin ardından şimdi futbolcular kupalarıyla poz veriyor.
Ee, UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazandılar. Bu keyfi doyasıya yaşayacaklar tabii ki.